İstanbul çorağı toprağı altındır derdik. Hiç bilmezdik toprağında unutulmaz acılar barındırdığını. Şu yalan dünyada kurulmuş sahte düzenin, yedi ceddin yaydığı zaruri kötülüklerle, rahmetli ellerle sarılmıştı kefenler. Yok öyle bir şey olmaz mı diyorsun? Hadi söyle, benim doğduğum ay mı geldi aklına? Yoksa aralığın yirmi yedisinde cennetin sihirli değneği mi dokundu gönül sesine? Yüreğinin ışıltısıyla şu lanetlik düzenden sıyrılmak için kızgın çöllerin etrafında durma, bana doğru ak gel. Ağlamaklı gözlerin bana çok şey anlatıyor. İçimin dertli rüzgarıyla gözlerim dolu dolu bu gece. İnan ki her salisenin ardından büyük acılar çekiyorum. Hani derler ya, umutsuz hayat ölü hayattır diye. İşte ben onu yaşıyorum. Mavi sularda açan hüzünle, kırgın ümitlerle çoğalan, umudu bitik hayallere perde çekerek hiç durmadan pılını pırtını topla al gel. Bakışlarda buluşan sevgiyle, gözlerinin ferinden doğan ateşle, yüreğimden öp beni.